Test Atölyesi YouTube kanalına bir defa daha hoş geldiniz sevgili katılcılar, romancılar, seri katil severler, banka soygunu severler. Hoş geldiniz bu final version ve bu final version'da da bir kovalamacanın son iki chapter'ıyla karşı karşıyayız ve en sonunda yakalıyoruz bir tanesini. Haydi gidelim. Bu sefer e, bundan bir öncekinde olduğu gibi arkadaşlar yolda çeviriyoruz. Çünkü gitmek istediğimiz yer orasıydı değil mi? Önceden ne yapıyordum? Bütün hikayeyi okuyordum size. Ondan sonra dönüyorduk. Yine böyle çaktırmadan ders gibi oluyordu. Amacımız neydi zaten bu katılda? Bundan kurtarmak sizi. Yani şöyle arkamıza yaslanalım. Rahat rahat şöyle romanımızı okuyalım istiyorduk ya da dergimizi. Şimdi yolda çevireceğiz. Bakın vocab gezlerinizi ne kadar geliştirmişsiniz. Kendinize bir test edin bakalım. Hadi görüşürüz. Umarım artık bu tür romanları, bakın çok ağır edebi olanları söylemiyorum. Yani işte gidip de bir Dostoyevski okumayacaksanız, bir Jane Eyre okumayacaksanız, yani bir George Orwell ya da James Joyce. Hele ki James Joyce bence uf, yani edebiyata müthiş müthiş meraklı değilseniz James Joyce'a dokunmayın yani şey zorluk anlamında söylüyorum. Yoksa tabii ki harika bir şey yani yazardır da. Ama onun dışında böyle daha az edebi ama sürükleyici şeyler okuyorsanız ki günlük hayatta genelde bunları okuyoruz. Hele İngilizcenizi geliştirmek için artık son iki videoda olduğu gibi böyle bir paragrafı okuyup çeviri yapmayın. Son iki videoda olduğu gibi bakın yoldayken oradaki heyecana başka türlü kaptıramayız. Kendimizi yoldayken çevirmemiz gerekiyor. Bu yüzden size tavsiyem, ben hep James Patterson'ı tavsiye ediyorum ama siz istediğinizi okuyun. James Patterson'ı şu yüzden tavsiye ediyorum. Dili çok sadedir. Çok konuşmalı kitaplar yazar. O yüzden gerçekten olayların içinde bulursunuz kendinizi. Bu yüzden ben James Patterson diyorum. Siz bir başkasını okuyabilirsiniz tabii ki. Bizlere info et test atölyesinden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler bu yolculukta bizimle beraber geldiğiniz için. Umarım artık elinizden romanlar düşmüyordur. <laughs> Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Kolay gelsin.